Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte troll hesabımızdayız. Yani köy binası on iki hesabımızdayız. Ölüyü diriltiyoruz adlı serimiz var biliyorsunuz. İki gün önce onunla ilgili bir video atmıştım ve gerçekten güzel izlendi, beğenildi. Ondan dolayı bu serinin devamını atmak istiyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız kesinlikle like atmayı ve kanalımıza abone olup yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Her gün Clash of Clans videoları yap-, atıyorum. Videoların devamı için de dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Onun dışında bugün beş milyon dört yüz bin altınımız, dört milyon iki yüz bin iksirimiz, elli üç bin de kara iksirimiz var. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Klan kalemizde iki buçuk milyon altın, iki buçuk milyon iksir, on bir bin de kara iksirimiz var. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Burada kara iksirimiz var, altın ve iksirimiz var. Bunları da toplayacağız. Şurada savaş yemiştim. Şu ganimette toplamak istiyorum. Bitti mi? Bitmedi. Bir de iksir ürünümüz var. İksir ürünü de bugün videoda harcamak istiyorum. Bugün elimden geldiğince duvarları basmaya çalışacağım. Ne kadar yükseltebilirsem o kadar iyi. En azından duvarları sekiz seviye yapabiliriz. Bir önceki videomuzda bildiğiniz üzere laboratuvarımızı basmıştık ve tazıyı iki seviyeye yollamıştık. Tazımız iki seviye oluyor ama on bir saat var. Ben zaten bugün laboratuvar tekrardan dokuz seviyeye basacağım. Neden diye sorarsanız elektro kullanacağım ben. Ondan dolayı elektroyu basmak istiyorum. Belki iksir ürününü ileride kullanırız diyeceğim de muhtemelen iksir ürününü kullanırız ya bu videoda. Duruma göre değişebilir. Onun dışında ben öncelikle şuradan klan kalemizi bir toplamak istiyorum. Klan kalesinin dışında şu kara iksiri toplayıp altın ve iksiri de depomuza alıyorum. Evet. Depolarımız zaten sekiz buçuk milyon altın, yedi buçuk milyon iksir oldu. on bir dakika diyor. Şöyle iksir de bitirmek istiyorum. İksir deposu da on seviye oldu. Zaten depolarımızın hepsi on bir seviye. Sadece iksir depomuz on seviye kaldı. Şimdi bir önceki videoda ne yapmıştık? Büyücü kulesini basmıştık. Büyücü kulesinden sonra ben bir de iksir deposunu bastım. Bir de ordu kampını bir tanesini yedi seviyeye verdik. Bir de laboratuvarı basmıştık. Bu ordu kampını yedi seviyeye vereceğim. Son ordu kampımız zaten. Bir tane de laboratuvar basarım. Altında muhtemelen duvar basarım. Üçüncü işçiyi nereye kullanırım gerçekten bilmiyorum. Ben bu arada dört gün laboratuvar bastığımda da muhtemelen bebek ejderi bir üst seviyeye veririm. Bebek ejderi de kullanacağım. Bu arada kışlalarımız da geride. Kışlalarımızı da yükselteceğim. Ben kışlaları şu şekilde yükseltmeyi düşünüyorum. Buradan iki tane inşaat iksiri alınca direkt kışlaları hızlı bir şekilde geliştirmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Onun dışında sekiz buçuk milyon altınımız var. Aslında sekiz buçuk milyon altında neler yapabiliriz? Şuradaki duvarları bir düzenleyebiliriz. Yani yedi seviye duvarları alabiliriz aslında aralardan. İsterseniz ben bu du- duvarları bir düzenleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan videoya döneyim. Evet arkadaşlar, duvarlarımızı bu şekilde düzelttim ben. yüz yirmi yedi tane yedi seviye duvarımız kalmış. Bugün yüz yirmi yedi tane yedi seviye duvarımızı sekiz seviye yapmaya çalışacağız. Ben öncelikle şuradan bir milyon altı yüz elli bin altına şurayı bitirmek istiyorum. Ondan sonra aynı şekilde devam edeceğim. bir buçuk milyon altında buraya verdim.
bir buçuk milyon altın daha verdim. Tekrardan bir bir buçuk milyon altın daha verdim. iki milyon altınımız kaldı. Güzel. Kaç duvarımız kaldı? Şöyle bakmak istiyorum. Evet, kırk iki tane yedi seviye duvarımız kalmış. kırk iki tane yedi seviye duvarımızı bugün muhtemelen videoda bitiririz. Onun dışında yedi buçuk milyon iksirimiz duruyor. İksirimizde şöyle bir tane laboratuvarımızı vermek istiyorum dört gün karşılığında. Dediğim gibi bu tazı bitince ben zaten yükseltmelerimize tam gaz devam edeceğim. Kral kraliçeyi yavaştan basmamız lazım. Kara iksirimiz full ama ona da zaman gelecek. Gerçekten hani zamanla bu köy toparlanacak. Bu serinin devamını istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten yorum yapmanız benim için çok önemli. Ondan dolayı yaparsanız sevinirim. Onun dışında iki milyon yüz altınımız var. Aslında şurayı da bir basabiliriz ya. bir buçuk milyon altına burayı da bastım arkadaşlar. Hani dört buçuk milyon iksirimiz kaldı. bir buçuk milyon iksire ben dediğim gibi buradaki ordu kampını basacağım demiştim. Buradaki ordu kampını da bastım. Zaten altın ve iksirimiz neredeyse bitti. Ondan dolayı ben isterseniz bir köy bulayım. Güzel bir ganimet bulduktan sonra tekrar videoya döneyim. Uzun uğraşlar sonucunda güzel bir ganimet buldum diyebilirim. Bazı arkadaşlar bu ganimeti az diyebilir ama gerçekten ganimet bulmak çok zor arkadaşlar. Ondan dolayı ben buraya saldırmak istiyorum. Yani barbar okçuyla kasıyordum normalde. Neden diye sorarsanız dün bir saat ganimet kastım video çekmek için barbar okçuyla. Neden diye sorarsanız dediğim gibi gerçekten çok uzun sürede çıkıyor bebek ejder ve elektrolar veya ejderler. Hani ejderin ve bebek ejderin hani çıkma süresi on iki dakika, elektronunsa yirmi dört dakika. Ondan dolayı beklemek yerine barbar ve okçuyla kasmak gerçekten daha kolay oldu. Şöyle elektro vardı klan kalemizde. Ben elektromuzu kullanmak istiyorum. Tekrardan zaten kendime bağış atarım. Onun dışında şurada bebek ejderlerimle kraliçeyi alacağım. Aynı şekilde burada barbar kralı alacağım. Buradaki elektro çok rahat bir şekilde buradan ilerler. Şuradaki madenleri almasını istemiştim ama bu aşağıya doğru gitti. Muhtemelen o okçu kulesini aldıktan sonra şu iksir toplayıcılarına dönecek. Aynen dediğim gibi oldu. Şuradan iki tane daha bebek ejderimi atacağım. Şuradan bir bebek ejderimi daha attım. Oradaki hava soğuması biraz rahatsız ediyor. Şuraya bir tane buz büyüsü attım. Buradan hem de yıldız almak istiyorum. Kupa düşmek istemiyorum. Yavaş yavaş kupa çıkmayı e, düşünüyorum. Ondan dolayı yüzde elliyi de alırız diye düşünüyorum. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki güncellemeden sonra Barbar Kral ve Okçu Kraliçe için de gerçekten güzel bir güncelleme getirmişler. Birazdan zaten onu da göstereceğim bilmeyen arkadaşlar için. Şuradan Barbar Kral, Okçu Kraliçe ve Koruyucu ile yüzde elli alalım. Zaten göreceksiniz birazdan. Hani görüyorsunuz Barbar Kral'ın canı azalıyor. Şuradan bir yüzde elli alalım. Ben size birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Evet, buradan yüzde elli aldık, güzel. dört yüz bin altın, üç yüz altmış bin iksir, dört yüz beş de kara iksir aldık. Benim için bu ganimet gerçekten güzel. Şuradan tekrardan bebek ejderlerimi basıp klan kalemi de yollamak istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere dün bir güncelleme geldi. Güncellemede hani eskiden bir kışla basabiliyorduk. Yani bu bebek ejderleri sadece bir kere eğitebiliyorduk. İkincisini eğitemiyorduk. Sadece bir savaşa gidebiliyorduk. Şimdi kral kraliçe için de aynı şekilde geldi arkadaşlar. Kral kraliçeyi bir kere kullanınca bekliyorduk. Artık kırk kırk beş dakika veya on beş dakika bekliyorduk. Artık beklemeyeceğiz arkadaşlar. Artık artı bir canı daha olacak. Mesela kral öldüyse, canı azsa, öldüyse veya bu tekrardan artı bir canı direkt oraya işleyecek ve buradaki canı da can barı da boşalacak tekrardan, yani iki kere dolacak. Aynı şekilde kışlayı düşünün. Arkadaşlar gerçekten elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ama dediğim gibi artı bir canları var. Siz zaten olayı anlamışsınızdır, biliyorsunuzdur, güncellemeyi görmüşsünüzdür. Onun dışında artık klanda da en çok kupa, en yüksek belediye binası role göre, yani yardımcı lider mi, lider mi, büyük mü, üye mi ona göre veya en çok birlik bağışlayan, en çok birlik alan, en yüksek T P şeklinde de sıralanıyor. Supercell ondan dolayı gerçekten güzel bir güncelleme getirmiş diyebilirim. Ellerine, emeklerine sağlık. Onun dışında buradan bize gerçekten güzel ganimetler geldi. Şöyle bakıyorum, on bin kara iksir, güç iksiri, bir milyon inşaatçı altını geldi. Zaten bir milyon inşaatçı altını vardı. Şöyle kara iksiri de toplamak istiyorum. Şöyle yan köye bir bakalım arkadaşlar. Yan köy ne durumda? bir milyon üç yüz altınımız var burada. Hani şöyle duvarları bir bastıktan sonra ben tekrardan toplayacağım. Şöyle bir seviye duvarları bir iki seviye yapalım. Hani gene de zaten iki seviye olmuş. iki seviye duvarları o zaman üç seviye yapalım. Şöyle ben basmak istiyorum. Evet, bir milyon altın oldu herhalde, toplayamıyoruz. Şöyle toplayayım, bir taşa da geri kalanı satarız zaten. Burada iki milyon altınımız, yedi yüz binde iksirimiz var. İksirle ne basabilirim? Bence iksirle burada şu top arabasını bir iki seviyeye yollayalım yavaştan. Gelişsin. Altınla ne basabilirim? Şöyle bakıyorum. Çoklu havanı basabiliyoruz. Belediye binasını basamıyormuşuz. Aslında alınmamış şeyler de var ya. Yeni dev topu alalım bence iki milyona. Aynen. Şöyle yeni dev topu şey yaptım. Hızlandırmamız zaten bitmiş. Yan köyde yavaştan geliştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz klan kalemiz dolsun. Ondan sonra ben tekrar videoya döneyim. Arkadaşlar karşımızda gerçekten harika bir ganimet var. Yani harikanın ötesinde benim için şu an. Buraya elimden geldiğince güzel bir şekilde saldıracağım ve hani bütün ganimeti almaya çalışacağım. Şöyle bebek ejderlerimi atıyorum. Onun arkasından kaya balonunu atacağım. Şuraya bir tane buz büyüsü atacağım. Bebek ejderler or- orayı temizlesin. Hava savunması vurmasın. Zaten buzumuz bir seviye direkt bitiyor. Onun dışında şurada iki tane bebek ejder atıyorum. En azından etrafı temizlerler diye. Barbar Kral Okçu Kraliçeyi nasıl atarım bilmiyorum ama kaya balonu zaten güzel bir şekilde temizlik yapıyor. Şurada kraliçe kaya balonuna vurmasın diye bir tane daha buz büyümü kullandım. Bir tane bebek ejderimi tekrardan burada kullanmak istiyorum. Muhtemelen o iksir toplayıcısını alamayacak derken birazcık canı kaldı orada iksir toplayıcısının.
Kalemizde zaten elektro var. Elektro burada hava soğumasına kadar gelir muhtemelen. Ben burada bir tane öfke atarım elektroya. Elektro orayı güzel bir şekilde temizler diye düşünüyorum. Umarım dediğim şekilde olur. Şöyle dediğim gibi kullandım öfkemi, bakalım orada elektro ne kadar güzel bir şekilde temizlik yapacak. Şuradan bebek ejderlerimi de atıyorum. En azından şuradaki altın madeni ve iksir toplayıcısını alır. Evet arkadaşlar, elektromuz orada güzel bir şekilde temizlik yapmaya devam ediyor. Gerçekten güzel bir şekilde buradan ganimet alacağız diyebilirim. Hiç bu kadar güzel bir ganimet almadım. Yani dünden beri kasıyorum ganimet ama dört yüz bin, dört yüz bin veya beş yüz bin, beş yüz bin şeklinde kasıyorum. Bakalım buradan bütün ganimeti alabilecek miyiz? Şöyle Barbar Kral, Okçu Kraliçe ve koruyucuyu da attım. En azından buradan ilerlerler diye düşünüyorum. Şuradan iki tane bebek ejder attım toplayıcıya. Onun dışında zaten bütün ganimeti aldık. Şöyle koruyucunun canına basmak istiyorum. Barbar Kral, Kraliçe ve koruyucu oradaki ganimetleri güzel bir şekilde aldı. Elimizde de beş tane bebek ejderimiz kaldı. Zaten buradan bir yıldız da aldık. Ben şöyle evimize dönmek istiyorum. altı yüz elli bin altın, yedi yüz bin iksir, iki bin üç yüz de kara iksir aldık. Buradan gayet güzel bir şekilde ganimetimizi aldık. Ben tekrardan bebek ejderleri basmak istiyorum. Görüyorsunuz bir saat otuz altı dakika diyor arkadaşlar. Gerçekten ben bu bebek ejderleri bir buçuk saat bekliyorum. Ondan dolayı ganimet kasmak da zor oluyor. Arkadaşlar seksen iki bin kara iksirimiz var. Ben belki laboratuvarda kara iksirle ilgili bir şey basarım, gerçekten bilmiyorum. Duruma göre ben zaten bakarım. Onun dışında bir milyon altı yüz bin altınımız, dört milyona yakın iksirimiz var. Ben şuradan gelip bir buçuk milyon altına burayı basmak istiyorum. Altınımız da tam, yani tam tamına yetti diyebilirim. Burada koruyucumuzu yükseltebilirsin diyor. Koruyucu kaç gün istiyor? Bir gün istiyormuş. Aslında koruyucu basmak yerine burada kışlalara başlayabiliriz yavaştan. Hem de bizim için daha iyi olur. En azından askerler hızlı çıkar. Dediğim gibi burada ben iksirle birkaç duvar basayım isterseniz. Zaten duvar basmak yüz bin. Şöyle şuradan alayım. Hani buradaki duvarların hepsini basıyorum. iki milyon üç yüz bin iksire. Duvarlarımızı da yavaştan dokuz seviyeye basıyoruz. Zaten duvarları basmak çok maliyetli değil. otuz altı tane dokuz seviye duvarımız var. İsterseniz ben bir milyon iki yüz bin iksirle şöyle bir tane kışla basayım. Yani zaten geri kalan iksirle de ilerleyen zamanlarda harcama yaparız. Buradaki iksir ürünü de kullanmadım arkadaşlar. Çünkü buradaki iksir depolarını geliştirip elektroyu iki seviyeye basacağım. İsterseniz videoyu yavaştan sonlandıralım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir de yorum yaparak bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.